Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 181. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google sözcülerinden Martin Splitt, Duda YouTube kanalında Googlebot'un yapay zeka ile üretilmiş içerikleri nasıl tespit edip değerlendirdiğine dair bir söyleşi gerçekleştirdi. Bu söyleşide aslında özünde bildiğimiz şeyler anlatıldı. Yani içerik kalitesinin önemi, faydalı içerik olması ve bunlara istinaden Google'un yapay zeka tarafından üretilen her türlü içeriği illa indeksleyici anlamına gelmeyeceğini belirten bir takım açıklamalar yaptı Martin Splitt. Ben de bunları sizler için video blogunda özetledim. Aslında burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi Martin'in açıklamalarına istinaden yapay zeka ile içeriği üretsek dahi bir insan eli değmeden bunları sitemize yayınlarsak günün sonunda aslında başarısız olmaya mahkumuz diye özetleyebiliriz. Eğer buna dikkat edersek yapay zeka burada bizim daha hızlı içerik üretmemizi sağlayabilir. Ancak bir insan denetiminden geçmesi içeriğin kaliteli olmasına ve indekslenmesine katkıda bulunabilir. Evet, biliyorsunuz Google üretken arama deneyimiyle ilgili bir takım testler yaptı. Kimi zaman bir takım işte web siteleri üst bölümde belirdiler. Sonra bunlar kaldırıldı. Linkler verildi, verilmedi şeklinde pek çok spekülasyon yapıldı. Ancak en sonunda nihayet 30 Ağustos'ta Google'dan bir açıklama yapıldı ve bu üretken arama deneyimiyle ilgili testlerden elde ettikleri sonuçları belirten bir açıklama yapıldı. Ve bu açıklamada da aslında gördüğünüz üzere linklerin bulunmasının kullanıcıları bu üretken arama deneyiminde tutmak açısından çok faydalı olduğuna dair bir takım açıklamalar geldi. Dolayısıyla aslında Google resmi olarak bu linkleri üretken arama deneyiminde tutacağını belirtmiş oldu böylelikle ve bizlerin de yüreğine su serpilmiş oldu. Evet, biliyorsunuz ChatGPT çok sık kullanıyoruz hepimiz. Ben şahsen sol tarafımdaki monitörde sürekli açık ve sürekli bir takım denemeler yapıyorum. ChatGPT ipuçları videomu zaten biliyorsunuz. Orada deneyimlerimi paylaşıyorum. Fakat ChatGPT aslında aynı zamanda Google Ads reklam kampanyalarının yönetiminde de kullanabiliriz. Bu konuyla ilgili çok güzel bir yazı bulunca bunu Türkçeleştirip kendimce bir takım eklemeler yaparak sizlerle paylaşmak istedim. Aslında ChatGPT'yi Google reklamları için de pekala kullanmak mümkün olabilir. Bence daha ziyade İngilizce reklam yönetiyorsanız daha da faydalı olabilir ama Türkçe için de ChatGPT'den faydalanılabilir. Bu makalede nasıl bunu yapabileceğiniz çok güzel bir şekilde anlatılmış.
Evet, John Mueller'e değişik sorular her hafta yöneltiliyor biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de bu Manual Actions dediğimiz Google'un bir takım cezaları var biliyorsunuz. Bunlar daha ziyade İngilizce siteler için mi geçerli şeklinde bir soru yöneltilmiş John Mueller'e. John Mueller de hayır, ne münasebet, bunlar bütün diller için geçerli şeklinde özetleyebileceğimiz bir cevap vermiş. Şahsen ben Türkçe arama sonuçlarında Search Console hesaplarında bu şekilde bir bildirim almadım hiçbir zaman. Yurt dışındaki örneklerine karşılaştırınca aslında Türkçe'de bu tür bir bildirim gelmeden de cezayı kestiğini görebiliyoruz <laughs> aslında Google'un. Peki bu küçük nüansı dikkate almakta fayda var. Yani evet, Google belki Search Console'dan İngilizce sitelere yaptığı gibi bildirim göndermek konusunda biraz daha çekingen davranıyor olabilir. Ancak bu tür cezaların Türkçe arama sonuçlarında kesilmediği anlamına gelmiyor. Evet, bugün sizlerle birlikte Azerbaycanlı genç ve başarılı bir ekip tarafından geliştirilmiş Planly aracını özellikle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz sosyal medyada çok vakit geçiriyoruz hepimiz. Ben de çok fazla paylaşım yapıyorum. Orada etkileşim almaya çalışıyoruz. Kendi işimle ilgili paylaşımlar yaparak daha çok kişiye ulaşmak ve potansiyel müşteri çekmeye çalışıyorum. Planly aslında Buffer ve benzeri araçlara benziyor. Ancak ekstra bir takım yeni özellikler getirmişler. Özellikle yapay zeka ile içerik üretme kolaylığı sunmaları bence çok ilginç ve bu aracı şu anda kullanmaya başladım. Önümüzdeki haftalarda araçla ilgili tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Özellikle sizlerle duyurmak istediğim bir de kampanyaları var şu anda geçerli olan 1 dolar karşılığında 7 gün ücretsiz deneme özelliği var. Sizlere aracı en azından 1 dolar karşılığında 7 gün test etmenizi tavsiye ederim. Evet, bugün size tavsiye etmek istediğim kitap Zack, Başarılı Markaların Bir Numaralı Stratejisi isimli kitap. Aslında kitap oldukça eski bir kitap. Hatta basımı kalmamış, o yüzden nadir kitapta bulabilirsiniz. Kitabı aslında Funnel Kafası'nın Pazarlama Kitap Kulübü'nde buldum arkadaşlar. Emre Doğaner ve arkadaşları tarafından yönetilen bu Pazarlama Kitap Kulübü'nde sizlere tavsiye ederim. Şahsen yaz dönemi çok fazla katılma fırsatım olmadı ama kışın bence bu kitap kulübünden çok faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.